Evet, iyi günler efendim. Sade vatandaş Seyfi Taş. Hız kesmeden tostlarına devam ediyor kardeş. Kasım kardeşimiz gelmiş. Kendilerine öncelikle bizlere getirmiş olduğu hediyesinden dolayı sade vatandaş Seyfi Taş görüyorsunuz. Kardeşimize canı gönülden çok teşekkür ediyoruz. Kendisi ailesiyle beraber gelmiş, bizleri tercih etmiş. Kavurmalı, kaşarlı ve kaşarlı tostunu tercih ettiler. Şimdi de Kasım kardeşimizi dinleyeceğiz. Evet Kasım kardeşim.
Arkadaşlar, sade vatandaş Seyfi Taş sayfayı takip edin. Her izlememde keşke oraya gitsem de bir tost yesem diyordum.
Evet.
Şimdi nasip oldu. Çok da güzel bir tost yaptı bize.
Evet abi, görüyorsunuz.
Hani şöyle vay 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 diyordun ya, bir desene.
Ay maşallah.
Vay vay.
Yenmez mi abi? Yenmez mi abi baba? Malzeme taşı ya. Bak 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 bak. Ey yavrum. Ey yavrum ey.
İşte birazdan biz bu lezzetin tadına bakacağız.
Evet.
Sizleri de ne diyoruz? Erbaa'ya geldiğiniz zaman kesinlikle sade vatandaş Seyfi Taş'a ayrıyetten sadece tost değil ha bak. Bir de bu sloganı ben oluşturdum. Erbaa'dan dünyaya bir mesaj.
Aynen.
Yani çok güzel mesajları, çok güzel hayat görüşü var. İnşallah dostluğumuz daim olacak Seyfi Başkanım.
İnşallah. Kasım Başkanım canı gönülden teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Sağ olun.